Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PowerPoint'te ön izleme özelliğini kullanmayı anlatacağız.
Ön izleme, evet. Ön izleme yani İngilizce adıyla Zoom özelliğini anlatacağız ve bu özellik 2019 ve üstü versiyonlarda geçerli bir özellik. Yani 2019 öncesinde benim hatırladığım kadarıyla bu özellik yoktu. Bu özellik yeni geldi.
Evet.
Şimdi ön izleme yani Zoom özelliği ne işe yarar diye soracak mısın Asya bana?
Evet, soracaktım.
Tamam. Şimdi bu 3 numaralı slayttayız ya önümüzdeki sunuda. Bir sunun içine tıkla istersen özellikle sağ tarafa. Şimdi bu boşluğa bir yere tıkla.
Nasıl?
Şimdi bu sunum becerileri sunumunda 3 numaralı slaytta içerik kısmında mesela bir tasarımda dikkat edilecekler şeklinde yazıyor değil mi? Ve yanında da bir buton var.
Evet.
O buton aslında benim buraya ön izleme özelliğiyle getirdiğim bir buton.
Hı.
Şöyle yaptım ben buradayken.
Yalnız Zoom yaklaştırma anlamında da kullanılıyor.
Evet, Zoom'un tam genel olarak kullanılan Türkçesi yakınlaştır ama bunu Microsoft PowerPoint'te Türkçe ismini ön izleme diye vermişler. Nedeni de şu aslında, biraz sonra yaptığımızda daha iyi göreceksin. Mevcut slaytların ya da mevcut bölümlerin sana o slayda gitmeden önce bir ön görüntüsünü sağlıyor. Ama sen o görüntüyü değiştirebiliyorsun, tamam mı?
Ha. Bak bunun üstüne tıklayınca Zoom diye bir yer çıktı zaten.
Evet, o ekstra bir menü. Oradan da değişiklikler yapabiliyorsun. Onu biraz sonra konuşuruz. Şimdi burada bu slayttaki gördüğümüz, senin az önce tıkladığın ve Zoom menüsünün çıkmasını sağlayan şey bölüm ön izlemesi. Ben burada bölüm ön izlemesi yaptım. Burada hemen şunu da hatırlatalım. Biz giriş menüsüyle çalışma kısmında giriş menüsünü anlatırken daha doğrusu bölüm eklemekten bahsetmiştik. Giriş menüsündeki section yani bölüm, home menüsünde section. Bak şurada section var. Yani bölüm.
Ha.
Oradan bölüm eklenebileceğini konuşmuştuk.
Evet.
Orada da giriş menüsüyle ilgili videoya gidip bakabilir arkadaşlar. Şimdi tekrar anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Sol tarafa gel mesela o 01 tasarımda dikkat edilecekler. Onun solundaki yere tıkla, bak kapandı. 2'yi kapat. 3'ü kapat. 3'ü kapat. Niye kapattırıyorum bunları söyleyeceğim. 4'ü kapat. Hepsini kapat sırayla. 6, 7. Şimdi bu bölümler toplam 6 tane bölüm var ya, 2'den başlayıp 7'de biten.
Evet. Ay.
Toplam 6 tane bölümü ben 3 numaralı slide'da işte bölüm ön izlemesiyle getirdim. Tamam mı? Bunun için ekle menüsüne gittim.
Ha.
Ekle menüsüne gittim. Tıkla ekleye, insert yani.
Nerede? Tamam.
Insert ekle menüsüne gittim. Ekle menüsünde, insert menüsünde links, bağlantılar grubunda zoom, ön izleme diye bir tane buton var. İngilizcesi zoom, Türkçesi ön izleme. Bak orada bölümler olduğu için, şurada bölümler olduğu için işte 01, 02, 03, burada 7 tane bölüm olduğu için section zoom çıktı. Bir tane bile olsa çıkardı ama bölüm olmasaydı, yani ben giriş menüsünden bölüm oluşturmasaydım eğer, section zoom yani bölüm ön izlemesi çıkmayacaktı.
Evet.
Bir de slide zoom var. Slide zoom'da bak şurada gel aşağı bir. Diğer sunuya git. Mesela burada 2 numaralı slide'a tıkla. Buradakiler de slide zoom'la eklenenler. Tamam mı? Ben resimleri değiştirdim ama bunları da slide zoom'la ekledim. Ekle menüsüne tıkla tekrar. Ekle menüsünde zoom yani ön izleme, orada da slide zoom'la ekledim. Burada da 3 tane slide ekledim. 3, 4 ve 5 numaralı slaytları aslında oraya koydum. Tamam mı?
Ha.
Ama sonra onların da şekillerini değiştirdim. Şimdi öbür sunum becerileri sunumuna dön. Şimdi burada Insert'e geldik. Zoom'a tıkladık ya. Tıkla oraya Zoom'a.
Evet.
Insert Zoom yani ekle, ön izleme.
Bu ne?
Section Zoom'a tıkla. O da özet ön izleme. Tıkla bakalım ona bir. Onu pek yok. Bunu kapat.
Ha, öbürü ne?
İşte ona bakalım ne olduğuna. Ben de onu pek kullanmıyorum çünkü. Yani burada bütün slaytları getiriyor ama özetle yani şöyle özellikle bak dikkat edersen şeyler seçili geliyor. Konuyu özetleyen, bölümleri özetleyen slaytları getiriyor bize.
Ha.
Tamam mı? Hani altındaki detayları getirmiyor da konuyu özetleyen, diğer slaytlara ışık tutacak olan slaytları işaretli getiriyor.
Evet.
Cancel'de bunu çok kullanmıyorum ben. Daha çok bölüm ya da slide ön izlemesi yapıyorum. Burada bölüm ön izlemesi yaptım. Tıkla Section Zoom'a. Bak gördün mü? Girişi sayma. Diğerleri işte su 01 ile başlayıp 07'de bitenlerin hepsi burada.
Evet.
Ben bunları seçtim. Tek tek seç. Giriş hariç. Hepsini seç. Tıkla hepsine. Tıkla. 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 Insert ekle de. Ekle. Bak buradaki toplamda 3, 6, 7 tane kutu aslında böyle geldi.
Aha.
Dışına boş bir yere tıkla. Şimdi mesela bunu yukarı bir yere çek. Boşluğa çek iyice. Heh. Bak gördün mü? Hepsini bu boş bir yere çek.
Şöyle.
Hı. Toplam 7 tane var. Evet. Onunla birlikte 7. O biraz ortada da kalabilir. Ya da aşağı al istiyorsan oraya almaya niyetliysen.
Şöyle yapacağım. Bir dakika bekle.
Hı, orada göstereceğim. Tamam. Bak toplam 7 tane bölümün ilk slaytından oluşan bölümleri burada bize anlatan bölüm ön izlemesi bunlar. Tamam mı?
Tamam.
Ben sonra bu hale nasıl getirdim? Her birisi üzerinde tek tek tıkladım. Mesela geldim. Sağ tuşu tıkladım. Sağ tuşu tıklamadım, özür dilerim. Zoom menüsüne gittim. Önce bu ilgili şeyi seçtim. Ön izlemeyi. Yani Zoom'u seçtim. Sonra Zoom menüsüne gittim. Zaten o o zaman aktif oluyor. Ve Türkçe adı yakınlaştır diye geçiyor. Sonra orada Asya bak Change Image var sol tarafta.
Evet.
Oradan Change Image'a tıkladım.
Sonra açılan pencerede özellikle From Icons dedim. Yani simgelerden değiştirmek istedim. Tamam mı? Ama burada internet bağlantısına ihtiyaç var.
Hı.
İnternet bağlantısı varsa bunlar geliyor.
Yani internet bağlantısı varsa ne demek?
Yani bilgisayarın internete bağlıysa bu seçenekler geliyor.
Ha, normal modem evde veya dışarıda internete bağlıysa, internetin varsa.
Evet, internete bağlı değilse bilgisayar o zaman bunlar gelmiyor.
Gelmez. Çünkü internetle alakalı bir şey bu yani.
İkonlar, simgeler internetten çekiliyor. Aynen öyle. Yani burada da işte ben mesela bunu biraz aşağı kaydırsana. Aşağı çek üstten. Çek çek çek, iyice aşağı çek çekebiliyorsan.
Çekilmiyor ki.
Biraz sola çek o zaman.
Dur. Ay, çekiliyormuş da biraz.
Çekiliyormuş bu arada. Bak şu şekilleri işte. Gördün mü? Bunları bunun içinde buldum. Yani baktığın zaman bulunuyor.
Ha, şimdi çekiliyor, tamam.
Biraz yukarı al şimdi. Bak balonu zaten balon var burada. Nerede? Şurada. Beyin işareti var. İşte tahta buralarda bir yerde bulmuştum.
Şu var.
Aynen kitap var gibi gibi. Tamam mı? Bilgisayar var bak sağda. Yani bunları ben kendimce o başlıklara, bölüm başlıklarına en uygun olduğunu düşündüğüm simgeleri seçerek değiştirdim. Tek tek ama.
Ha.
7'sini de bu şekilde değiştirdim. Kapat bunu. İşte buradan
Peki mesela bunu otomatik böyle hepsini değiştirmenin bir otomatik yolu gibi bir şey yok mu?
yok. Hepsini tek tek değiştiriyorsun.
O biraz uğraştırıcı.
Ama zaten biraz buralarda emek harcamak gerekiyor Olgucuğum.
Yani her şey de hazır olmaz.
Evet, uğraştırıcı. Evet, aynen öyle.
Her şey hazır olmaz sonuçta.
Burada bir emek harcamak gerekiyor ki işin içinde bir kurgu olsun. Aslında burada bir kurgu yapıyorsun. Bak, buna uyabilecek en uygun ne olduğunu düşünüyorsam o simgelerde onu seçerek ilerledim. 3.
Bunu mesela 3 element için mi? 3 balon olduğu için mi seçtin?
Evet, aynen öyle. Yani görsel kullanımında insanın göz ve beyni arasındaki şeyi gösterdim.
3 tane balon.
İşte burada grafiği koydum.
Bu zaten grafik. Bu?
Aynen burada bir yeri işaret ettim.
Ha.
Aslında oklar ya, yani kaynağı işaret ediyorsun. İşte dijital sunum tekniklerinde onu koydum.
Zaten dijital.
Duruş ve beden dilinde de biraz daha iletişimi ön plana çıkarmak için.
Duruş ve beden dili. Mantıklı şeyler koymuşsun.
Evet, yani onları koydum. Sonra boyutlarını da küçülttüm ve bunlarla aynı hizaya getirdim. Bu şekilde kurdum, tamam mı?
Bunları silelim mi?
Şimdilik kalsın. Yani Slide Zoom'da da benzer bir şey yaptım. Öbür şeye gel, sunuya. Burada da benzer bir şey yaptım. İşte Insert'ten Zoom'a gittim. Bu sefer Slide Zoom dedim. Slide Zoom tıkla. Şimdi seçip eklemeyeceğiz ama burada da 3, 4 ve 5. slaytları seçtim, ekledim. Sonra şekillerini değiştirdim.
Az önceki gibi.
Aynen öyle. Ve diğer öğelerde olduğu gibi tıklasana bir üstüne. Şimdi ekstra bir menü çıkıyor ya, o menü altında resimde olduğu gibi, şekilde olduğu gibi renk değişikliği, kenarlık değişikliği vesaire yapabiliyoruz. Hizalaması, boyutlandırması hepsi bunlar için de geçer. Ve bak dikkat et, 3, 4, 5 yazıyor. Diğer sunuya git, yani 3, 4 ve 5. slaytları temsil ettiğini gösteriyor.
Diğer sunuya git. Bak burada da üstünde ne yazıyor? 4, 7, 43, 48, 42, 42. Yani hangi slaytlar arası olduğunu gösteriyor bölümün.
Ha.
Bak bu 49, 50. slaytlar, 43'te 48. slaytlar, 4 ile 7. slaytlar.
Yalnız bu ne alaka? Katil slaytlar ne?
O bir kitap.
O nasıl ya?
Sunu tasarımlarında hani eğer kötü bir tasarım yapmak istiyorsanız diyor, bunları yapabilirsiniz.
<laughs> Yani yapmaman gerekenleri öğretiyor aslında.
Anlatmaya çalışıyor. Evet, aynen öyle.
Yani eğer iğrenç bir şey çıkarmak istiyorsanız ve işten kovulmak istiyorsanız bunları yapabilirsiniz diyor.
Gibi öyle de düşünülebilir. Yani o da bir kaynak. Tamam mı? Arkadaşlara bunu da daha sonra belki aktarırız ilerleyen videolarda. Bu videomuzu da burada bitirelim. Hatırlatmaları yap, sonra kapanış yapalım.
Tamam. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda fikir ve sorularınızı belirtmeyi unutmayın. Ve desteğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, aynen öyle. Şimdiden ilginiz, desteğiniz için çok teşekkürler.
Kısa olsun dedim.
Yorumlara da istediğiniz konularda videolar için yine fikirlerinizi belirtin lütfen.
Evet, sorularınızı da sorabilirsiniz. Yani bizim anlatmadığımız ama sizin merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle. O zaman hadi kapanışa geçelim.
Tamam. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.